Merhaba sevgili Burç TV takipçileri. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için bir çekli fal kapattım. Falımıza iyi niyetlerle, iyi dileklerle başlayalım. Olumlu olan haberleri kendiniz için ya da hani bu falı kimin için kapattığınızı düşlediyseniz, hayal ettiyseniz o kişi için olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olumsuz olanları da evrene geri gönderdim diyelim ve falımıza başlayalım. Evet, bugün falımızdan biraz böyle niyetlerimiz, dileklerimiz taşmış gördüğünüz gibi. Bakalım neler çıkacak içinden, ben de çok merak ediyorum. Acaba içi de böyle coşkulu mu <laughs> falımızın? Şöyle ışığa doğru çevireyim. Evet, falımızın içi şu şekilde, bir hep beraber bakalım, inceleyelim. Evet, zaten sizler de herhalde şu falın dibindeki durumu görebiliyorsunuz. Şöyle koyalım. Bakın falımızın içi biraz karanlık gibi görünüyor. Yani bu sizin için bir içe kapanma dönemi olabilir. Ama hani bunun belki belli bir sebebi var. Şu gözü ben böyle nazar olarak değil de bu sefer hani sizin içgörünüz ya da sizin derin sezgilerinizin bir sonucu olarak görüyorum bu içe kapanmayı. Yani sizin 6. hissiniz çok kuvvetli ve hissettiğiniz şeylerden dolayı içe kapanmış da olabilirsiniz. Bazı insanların davranışlarını görüp böyle sahteliklerini, yapmacıklıklarını görüp çok rahatsız olmuş ve bazı ortamlardan elinizi, eteğinizi çekmiş olabilirsiniz. Bu buna dayalı bir içe kapanma da olabilir. Hani sezgileriniz böyle sizin içinizi biraz allak bullak etmiş. Bazı şeylerden dediğim gibi rahatsız olmuşsunuz. Yalnız şurada bakın tam hanenizde bir ferahlama kapısı bulmuşsunuz kendinize. Bir fener ışığı gibi böyle burayı aydınlatıyor bakın hanenizi. Yani siz öncelikle herkesten önce kendinize böyle sezgilerinizle dönüp bakabilen bir insan olduğunuz için kendi en ufak hatanızı bile görüp önceden fark edip önlem alabilen bir insansınız. Ve bu şekilde zorluklarla mücadele edebiliyorsunuz. Hani bu durum sizi böyle iş hayatında da, aşk hayatında da, ikili ilişkilerinizde, çevrenizde 1-0 öne geçiriyor. Yani size bir saygınlık, bir karakter kazandırıyor. Sizin böyle herkesten farklı olan, özel olan tarafınız bu bence. Belki içe kapandığınız zamanlarda bu hiç kimse tarafından fark edilmiyor ama siz bunu içinizden çok iyi biliyorsunuz. Neden böyle yaptığınızı çok iyi anlıyorsunuz. Ama insanlar bazen sizi anlamakta zorluk çekebiliyorlar. Böyle kalabalıkların içinde bazen kendinizi yalnız hissedebiliyorsunuz. Hani ne oldu diye sorduklarında da pek anlatma taraftarı olmuyorsunuz. Bazen tamamen içe dönüyorsunuz.
Yani bu fenerle siz kendinizle beraber pek çok insanın da iç yüzünü o kadar iyi görüyorsunuz ki o insanlardan böyle soğuduğunuzu, uzaklaştığınızı hissediyorsunuz bazen. Öyle diyebilirim. Şurada bakın iki kişi görüyorum, bakın şurada atın üstünde gidiyorlar. Yani bu sizin hayat arkadaşınız, dostunuz, can yoldaşınız olan kişi. Siz yani yakınınızda sadece çok güvendiğiniz insanları tutan birisiniz. Böyle çok kalabalıklardan hoşlanmıyorsunuz. Samimiyetsiz ilişkilerden hoşlanmıyorsunuz. Bakın şurada aynı şekilde yine sizi sembolize ettiğini düşündüğüm bir ceylan var. Ve karşısında böyle çocuk gibi masum biri duruyor bakın. Hani çocuk boyunda böyle taşın üzerinde bakın ceylan ve bir insan var. Hani ben ceylanı böyle daha masumiyet, saflık olarak yorumladım. Yani siz böyle daha çok insanların arasında, çevrenizde böyle saflığınızla, masumiyetinizle, tatlı dilinizle, sevecenliğinizle sevgi ve saygıyı kazanan bir insansınız. Bu şekilde yani hayatınızı idame ettiriyorsunuz. Bu yönlerinizle seviliyorsunuz insanlar tarafından. Böyle naif, sakin bir yönünüz var. Şimdi şurada bu kadar naif olmanıza rağmen yine de hani dikkati çeken böyle olumlu özellikleriniz de olduğu için ve şans da böyle sizden yana olduğu için hani rakipleriniz de böyle kanatlarını açmış. Bakın şurada bir kartal görüyoruz. Hani böyle yırtıcı bir kuş. Sizin bütün masumiyetinize rağmen hani yine de size kanatlarını açmış, böyle rakip olarak görüyor kendini. Halbuki sizin hiç öyle yarışlarla alakanız yok hayatta. Hani kendi yağınızda kavrulan, kendi halinizde bir insansınız ama maalesef karşı taraftan böyle hani rakip olma hissiyle size yaklaşan birileri var çevrenizde. Hani çok göze batmayı sevmiyorsunuz. Böyle ön plana çıkmayı sevmiyorsunuz ama bazı hani artı olan şeyler, hayatınızda güzel giden şeyler de birilerinin maalesef gözüne batıyor. Ve kendi kendilerine böyle sizi rakip görüp bir şeyler yapmaya çalışıyorlar sizinle ilgili. Yani kötü bir düşünceleri olması bile, akıllarından kötü bir şey geçirmeleri bile yani sizi böyle negatif olarak etkiliyor sonuçta. Hani negatif enerjilerin odağı haline gelmiş oluyorsunuz ki bunu hiç istemiyorsunuz gerçekten. Diyorsunuz ki ben nasıl herkes için iyi şeyler düşünüyorsam, hani kötülük düşünmüyorsam kimse de bana yapmasın diyorsunuz ama maalesef insanlar <laughs> öyle değil. Evet, burada kartalı gördük ama yani bu bizim rakibimizi simgelese de bakın burada siz de bir hayvanın üzerinde, böyle bir aslan gibi bir hayvanın üzerinde sırtında duruyorsunuz. Üstelik de bir kayanın üzerine çıkmışsınız. Yani siz aslında bu rakibinizden çok daha güçlüsünüz ya da çok güçleneceksiniz gitgide zaman içinde.
Yani o kartalsa siz de aslansınız. Aslanın da dirayetli bir duruşu vardır, gücü ve kuvveti vardır. Bunları temsil eder. Siz aslında çok güçlüsünüz. Yani ne kadar naif ve böyle ince düşünceli, ince ruhlu bir insan gibi görünseniz de aslında içinizden, sezgilerinizle, altıncı hissinizle çok güçlü bir insansınız. İnsanların bir sonraki hamlesini fark edebilen sezilere sahip bir insansınız. O yüzden güç ve kuvvet aslında sizde. Hani bu aslan görmek düşmanlarınıza karşı bir zafer kazanacağınız anlamına geliyor. Aynı zamanda aslan liderliğin de sembolü. Yani siz aslında bir ortama girdiğinizde oranın böyle gizli lideri olma yolunda ilerleyen bir insansınız. Onu da sembolize ediyor. Ve aynı zamanda böyle bir kayanın üzerindesiniz. Hayallerinize tepeden bakıyorsunuz aslında böyle. Yani onlara çok yaklaşmışsınız. Artık elinizi uzatsanız onlara ulaşacak duruma gelmişsiniz. O yüzden böyle hayatta isteyip de yapamayacağınız hiçbir şey yok. Sadece kendi sezgilerinize güvenmeniz, kendi gücünüze güvenmeniz, kendi aklınıza güvenmeniz yeterli sizin için. Ve insanlar arasında da bakın şöyle her yerde ben insanlar gördüm bu falda. Yani insanlar küçük küçük tepeler, insanlar küçük küçük tepeler. Artık bunları tek tek yorumlamayacağım. İnsanların arasında böyle saygınlık kazanıyorsunuz. Siz asaletinizle ve saygınlığınızla hani insanların arasında güzel bir yer edineceksiniz. Dediğim gibi hayallerinize böyle tepeden bakıyorsunuz. O küçük tepeleri aşmanız sizin için çocuk oyuncağı aslında. Çok fazla zorlanmadan hedeflerinize ulaşacaksınız. İnsanlar böyle sevdiğiniz ve güvendiğiniz insanlar da size saygı duyacak ve sizi destekleyecekler. Yeni atılımlar yapacaksınız hayatta. Hani hayallerinize ulaşacağınız bir hayatınız olacak bundan sonrasında. Yeter ki kendi gücünüze inanın. Evet, şuraya bir de bakalım son olarak. Bakın içinizdeki sıkıntıyı bütünüyle böyle bir parça halinde atacaksınız. O yüzden hani bu içe kapanıklığınız belki sona erecek. Daha rahatlayacaksınız, ferahlayacaksınız. Bu şekilde yorumladım. Umarım beğenmişsinizdir falımızı. Teşekkür ediyorum Burç TV ailesi izleyenleri. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.